Demek ki biz Rabbimize yöneldiğimiz zaman, Rabbimizden istediğimiz zaman güç kuvvet sahibi olan Allah'ı bildiğimiz ve duamızı da kulluğumuzu da ona yönelttiğimiz zaman hiç tahmin etmediğimiz yerde Allah rızkını gönderiyor. Allah yardımını gönderiyor. Hani Hacer annemizi hatırlayın. İbrahim Aleyhisselam, İsmail daha bebekti kucağında. Onu Mekke'ye bıraktığı zaman orada hiçbir şey yok idi. İnsan yaşamıyor idi orada. Çöl, dağ, taş, toprak. Sonra İbrahim Aleyhisselam dönerken Hacer annemiz dedi ki bizi burada kime bırakıyorsun? Burada insan yok, cin yok, yani hiçbir şey yok. Burada evler yok, yerleşim alanı yok. Birkaç defa sordu, cevap vermeyince bu sefer senin bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti deyince evet dedi, Allah emretti. O zaman Hacer annemiz dedi ki madem ki kuş uçmaz, kervan geçmez, bu topraklara beni süt bebemle birlikte bırakmanı Allah emrettiyse sen rahat ol, emin ol, gidebilirsin. Allah bizi burada yalnız ve yardımsız bırakmaz dedi. Elhamdülillah. Sonra ne oldu? Yiyecekleri tükenince ayaklarının altından İsmail'in zemzem suyu fışkırdı. Hala akıyor mu? Akıyor. İşte mucize. Allah yardımsız bırakmaz.